Merhaba arkadaşlar, bugün dereceli maçlara devam edeceğiz. Sezonun bitimine çok yaklaşmışız, sekiz gün kadar var. Muhtemelen kalan her gün içinde dereceli maçlar gelir. Şu an için sıralamamız da fena değil. Yerelde iki, dünyada da yüz kırk sekizinci sıradayız. Şimdi maçlara başlayalım. Bu arada bugün dört tane farklı desteğiyle oynayacağız. İlk destemiz domuzcuklar, hızlı bir deste. Ardından zaten yine köprü spam, muhafızlara falan dönebiliriz. Rakip de hazır topçu birliği kullanıyorken sağdan iskeletler. Hatta böyle riskli bir giriş yapalım. Domuzcukları aynı yerden yolladım. Buz büyüsünü çıkardı. Güzel. Depremi atalım. Buz büyücü vursun orada. Klasik havan destesi oynuyor. Çete gelebilir. <laughs> Güzel tutturduk. O domuzcuklar bayağı vuracak. Yarasaları da çıkardı. Güzel. Rakibe çok iyi hasar verdik. Hem de bayağı bir iksir kullandı. Bir sonraki kart domuzcuklar. Elinde havan yok. <laughs> Rakibi döngü dışı bıraktık çok kolay bir şekilde. İskeletler de domuzcukları tanklıyor. Kuleyi neredeyse alacağız. Oo. Sağdaki topçu birliği görmeseydi domuzcuğu iyiydi de. Gerçi bir yandan da iyi oldu. Şimdi top arabası ne kadar erken gelirse arenamıza o kadar iyi. Çünkü kartları biriktirebiliyor bu şekilde. Durdururuz. Şöyle güzel bir tomruk. <laughs> Paket fena çalıştı. Özellik boşa çıktı. Neyse ona bir şey atmaya gerek yok. Zaten Goblinstein'i görecek kule. Sağlı sollu eşit hasar aldık ve sol tarafı neredeyse indirdik. Bu eşleşmeyi de kazanabilmek için zaten rakibi bir x'teyken döngü dışı bırakmak lazım. Onu da yaptık. Sol tarafı artık depremle de indirebiliriz. Savunmaya dikkat edelim. Evrimli iskeletleri bölsek. Madenciyi de tam arkaya attım. <laughs> Neyse domuzcuklar. Deprem otursa atardım da havanı güzel attı. Şimdi kraliçeyi atalım. Güzel yaptık savunmayı. Ayrıca her gün dereceli maçların devamı için de video like atabilirsiniz. Olmazsa iki ve iki de atabilirim. İsteyenlerin durumuna göre değişir. Şimdi kraliçenin özelliğini kullanırız. Rakip de buz büyücüsünü yanlış kullanıp duruyor. Şöyle bir top. Kuleye vurmasın bu sefer buz büyücüsü. <laughs> Rakipte evrimli havan var ama depreme döneceğim. Dur bakalım. <laughs> İkincisini döndürmem lazım. Havanı tersten atar herhalde. İskeletler ilk önce. <laughs> Hazırda tutuyorum. Atalım hemen. Oo, koruyor. İlk önce top. Şimdi özellik. Kuleyi görmesin diye havan. Soldan da tehlikeli geldi. Evrimli buz ruhu. <laughs> İkinci depremi kullanıyorum. Güzel. Planım buydu. İşe de yaradı ama yakalanmayalım. Tekrardan bir top. Domuzcuk da basamayız şu an. Böyle küçük büyülerle vuralım. Bir sonraki kart deprem ama bu sefer kulesini atamayacağız. Şöyle atalım havan için. Kuleye vuracaksa vursun bir iki tane, çok önemli değil. Sola paket. Köprüden çete gelebilir. Ulan tam tutturuyordum yine de olmadı. Evrimli iskeletler. Sola paket atacağız. Evrimli yarası yüzünden.
Evrimli buz ruhu. Sol tarafı indireceğiz de yetmiyor şu an. Defansı kullanalım depremi. Maçı buradan satmamak için. Yine deprem tomruk iyi vuruyor da şimdi alıyorlar. Şimdi döndürmemiz lazım. Güzel. Tomruğu da atalım hemen. iki x'e geçince rakibin savunması da güçleniyor. <laughs> Güzel maç döndü. Şimdi ikinci D S'mize geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Yine kupası bizden daha düşük denk geldi şimdi. Sola hayalet, sağ tarafa buz ruhu. Köprü spamla oynuyoruz bu sefer. Rakipte de hançer düşesi var. Muhafızlar beyit geldi. Top arabası arkadan yavaş yavaş ilerlesin. Rakibin oynadığı klasik D S'de de büyük büyü yoktu yani. Oklar olması lazım bizim gibi. Kartları toplayıp çıkabiliriz o yüzden. Meta D S'lerine hakim olmak bu yüzden önemli aslında. Güzel oluyor böyle. Hemen D S'sini öğrenebiliyoruz. Oo, tehlikeli geldi şimdi. Goblinstein şöyle ilerlesin. Sol tarafa buz ruhu. Artı hayalet vurmaz o duvar yıkıcılar. Bir de özellik basalım. Güzel, yine fena savunmadık. Rakip agresif oynadı ama şimdi atak yapacak fazla da iksirimiz yok. Goblinleri de çıkardı. Güzel. Oo, atağa tüm iksirleri kullan. Sadece mızraklı goblin sola. Bir yandan atağa kalkalım. İksiri çok yok. <laughs> Tam zamanda saldırdık. Sağ solu da eşit hasar alıyoruz. Cephanesi bir tane hançer düşesinin. <laughs> Rakip de son iksirleriyle savunmaya çalışıyor. Doldukça atıyor bir şeyler de. Hadi. Haydut kulede. Sol tarafa alıyoruz. Hayalet atalım. Bakalım ne cevap verecek. <laughs> Rakip pes etmiş, tamam. Buz ruhu, evrimli. Bir şey atmaya gerek yok artık. on numara oynadık. Savunmaya kalksam orada hem çeteyi hem iskelet fıçısını sadece hasar yemiş olacaktık. Böylelikle hem hasar yedik en azından sağlı sollu eşit. Hem de kulesini aldık. Sadece savunmada kalacağım. Tehlikeli destesi. İki taraftan da bir anda yakalayabiliyor. Evrimli geldi muhafızlar. Okları atmamız lazım. Güzel yaptık savunmaya. Fişekçiye de cevabımız yok şu an. Fişekçiyi keselim hem de oklarımız dönsün iskelet fıçısına.
<laughs> Son otuz saniye. Tekrardan bir hata gelebilir. Böyle arkadan hayal et. Sola top arabası. <laughs> Yine okları döndürdük. üç kart döngüsünde olunca D S de fena hızlı dönüyor. <laughs> Fişekçi atacağım diye attı herhalde alev topunu. O kadar agresif oynadı, bir de emoji atıyor. <laughs> Benim hatam, alev topu atışa bak. Bu eşleşmelerde böyle en iyi kararı vermek lazım. Rakipler çok kolay yakalanıyor. Bunlar da sanıyor ki bütün kartlarına <laughs> cevap vereceğiz. Güzel yakaladık. Şimdi üçüncü maçta da biz muhafızlar oynayalım, yirmi dört kupa. Üçüncü rakibi de bulduk. Kupalarımız neredeyse eşit. Daha önce bu muhafızlar D S'sini kullanmamıştım. Şimdi çeteyle başlangıcı yapalım. Karşıma geliyordu bu D S. Savunması da güçlü. Büyük büyü olarak bir oklar var bizde. Rakipte de muhafızlar varmış. Hangi versiyonlu acaba? Muhafız da bayağı bir insan oynuyor. Soldaki muhafızları da çekiyoruz. Özellik basmaya gerek yok. <laughs> Lan iksir golemi almış D S'sine. Muhafızlar ve iksir golemi. Hiç beklemeyeceğim D S. En azından küçük büyüsünü çıkartalım. Çeteyi falan çalıştırırız sonra. Özellik basmamız lazım. Büyük büyümüz yok. O yüzden gece cadısına ne vursak kârdır. Yoksa kesemeyeceğiz onu. Dart Goblin'i. Oo, sağ taraf gidecek. Okları sağ tarafa atmamız lazım. Özelliği basabilir soldan ama Dart Goblin'i var. Bence okları güzel kullandık. Özellik basmadı bile. İksiri de çok az. Şimdi atak sırası bizde. İksirler de doldu. Goblinstein artı fıçı. Belki muhafızlar atabilir. <laughs> Tamam, özellik çalışır. Evrim iskeletleri tam zamanında döndürmüş. Neyse. Sağ tarafı neredeyse indirdik. Soldan da hasar yiyoruz. O evrim iskeletler kuleye de gelebilir. O yüzden çete. Güzel. <laughs> O okları çok boş çıkardı. Bu eşleşmede hiç şansımız yok gibi duruyor. İyi indirdik sağ tarafı ama rakip ne zaman atağa kalksa savunmamız çok zor olacak. Hem alev topu var, hem okları var, hem öfkesi var. Goblinstein'i kesemezse belki bir şansımız olur özellikle birlikte. Sağ tarafı alalım. <laughs> Şimdi savunmaya odaklanmam lazım. Topu dikelim. Umarım alev topu atar hemen. Çünkü Goblinstein'e bir şey atamayacak, çok iyi. <laughs> Şimdi Goblinstein savunmayı halleder. Gece cadısı atsa bile özellik var. Şöyle köprüde keselim çeteyle falan. Bir tane daha alev atarsa oraya herhalde maçı kaybeder. Oo, büyülere döndü rakip, tamam. İyi oyundu. <laughs> Artık kaybetti. Okları da çıkardı falan. Üç taca gidelim hatta. Ortadan çete. Rakip oynayabileceği en agresif şekilde oynadı. <laughs> Tüm attığımız yemleri de yedi.
<laughs> Üç taşı alamadık ama tamam. Neyse son on saniye. Şöyle çekelim iksir golemini hemen. Rakip biraz daha sakin oynasa kesin kazanırdı bu eşleşmeyi de. Çok iyi oynadık. Son D S'yle son maça da geçtik. Şimdi mezarlık D S'siyle oynayacağız. Topçu birliği kullanıyoruz klasik. Bu D S'yle en iyi zaten Topçu birliği gidiyor demiştik. Karşımızdaki adam zaten kraliyet devi oyuncusu. Hiç değiştirdiğini görmedim. Kupası da bizden biraz daha yüksek. Bu eşleşmeyi de nasıl oynamamız gerekiyor biliyorum. Şimdi Goblinstein. Oo, mezarlığı basacaktım. Tomruğu falan çıktı diye de. Avcı ile birlikte oynuyor vay. Balıkçı ile ortaya doğru çekiyor da ona zaten kasırga atılmaz. Ana kuleye çekse atardım. Özellik basalım, avcının canı gitsin. Genelde hep Anka ile birlikte oynadığı için aklıma da öyle kazınmış. Zehir artı top. Bu savunmaya geçemez. Bir de bombacı atalım kraliyet devinden hasar yememek için. Sonuçta ben de kraliyet devi oyuncusu olduğum için karşı taraftan bu eşleşmeyi çok oynadım. O yüzden rakibine zorlar çok iyi biliyorum. Biraz daha defansif oynayalım. Rakip bizi bir x'eyken yakalamaya çalışıyor normalde. Şövalye atalım. Ki biz ne zaman Goblinstein mezarlık falan yapsak her türlü vururuz. Biz zehir ata ata vurabiliriz. Yan yana da balıkçıya atmış. <laughs> Balıkçı atacağını beklemiyordum ama yine zehirin içine giriyor. <laughs> Çok yanlış zamanda köprüden çıktı. on iksirimiz varken zaten geçemez. <laughs> Bir de özelliğimiz çok fena çalışacak. Balıkçıyı keselim orada. Kuleye de vuracağız. Hayalet de hasar görüyor. Şimdi evrimli bombacımız elimizde. Duruma göre onu kullanırım. Şövalye evrimini de döndürelim biz. Balıkçıyı çıkardı. Şöyle bir buz büyücüsü. Alev topu var mı yok mu bilmiyorum. Avcı ile alev topu da oynuyor olabilir. Yıldırım da olabilir. O yüzden bilmiyorum. iki x'teyiz. Mezarlığı basalım. Zehir güzel oturuyor yine. Böyle büyülerle de vuruyoruz. Belki bir iki tane iskeletle vurursa iyi oluyor da vurmazsa da sıkıntı yok. Zaten kartları biriktiremiyor. Goblinstein köprüden. Tamam, yıldırımı varmış. Şimdi evrimli bombacı çalışacak. Buna karşı cevabı yok. Çok iyi bir kasırga.
<laughs> Efsane kullandık kasırgayı. Kulede ikişer kez sekti. Maçı bitirdik zaten. Bak köprüden çıkıyor. Çaresiz kaldı ama evrimli iskeletleri güzel attı. Oraya bir bombacı. Gelemezler kuleye. <laughs> Çok rahat kazanıyoruz. Bence Ankalı versiyonu daha iyi kullanıyordu rakip. Avcıyı yan yana attığı için balıkçıyla <laughs> zehri falan da çalıştırdık. Hem de zaten bu D S'de evrimli bombacının olması, Goblinstein'ın olması işi bitiriyor. Biz de henüz maçı alamadık ama dur bakalım şövalye. Artık Goblinstein. Her türlü vuracağız. Savunmaya bir top yeter bombacıyla. Ay yine kulede. Bu eşleşmede zaten savunmayı yaptıktan sonra rakibi yakalayabiliyorsunuz. Üstüne bir de biz kasırgayı, evrimli bombacıyı falan iyi kullandığımızda rakibin hiç şansı kalmıyor bu şekilde. İyi kupa kastık. yüz kırklarda falandık. Şu an için dünyada elli üçüncü sıraya kadar yükselmişiz. Dediğim gibi daha fazla dereceli maçlar için video like atmayı unutmayın. Şu an yereldik son tabloda bu şekilde. Umarım video da hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.